Merhaba, ben Pikachu. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sizlere mükemmel bir mod göstereceğim. İsterseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar, ilk önce evimiz şöyle dış görüntüsü. Burada köpek kulübesi falan var. Yemeği. Lambalar süs eşyaları olarak ve taşlar var. Burada hortum var, çeşme. Izgara var ama bir şey yapılmıyor. Ve burada garajımız ve arabamız var. Kameralarda şöyle koydum. İçeriye girdiğimizde burada iki tane perde var. Şöyle ve şöyle açılıp kapanabilen, çok güzel. Bunun farklı renkleri de var tabii ki de. Şöyle buraya mutfak yaptım. Sandalyeler, işte masa falan. Burada piknik sepetimiz var. Ayrıca şurada mutfak araç gereçleri falan var işte. Şu tost makinesi, bu kahve makinesi, aynı su şeyi herhalde bu. Yani galiba öyle. Bu kahve makinesi zaten. Burada ocak var. Şöyle çiğ tavuk eti neredeydi burada? Çiğ tavuk falan koyunca şöyle pişmiş yapıyor bunu falan. Bu da güzel. Çöp kutusu var. Pek bir işe yaramıyor süs için. Lambalar var. Şöyle lambaları kapatıyor, açıyor geri. Şöyle şu tür lambalar da var. Kamerayı şöyle karşıdan yerleştirdim ve televizyonumuz var. Bu da aynı şekilde şöyle kumandayla açılıyor. Kumandayı şöyle basınca 3 çeşit kanal var. Şu var bir bu var, bir de Messi'nin golü var. Bayağı iyi bence. Üst kata çıkacak olursak. Şurası işte benim odam. Burada bilgisayarlarım falan var. Yine aynı şekilde perde koydum ve kamera var. Şöyle yer yer, şurası çöp kutusu bu arada. Bakabilirsek karşıyı gösteriyor aslında kamera. Da şimdi bakamıyorum. Önüne falan bir şeyler geliyor. Burada yatak yeri yaptım buraya. Şöyle bunlar yarım sönebiliyor. Çok güzel bence. Çekmeceleri açabiliyorsunuz. Şöyle aç var. Böyle. Sonra şurada oyun şeyi var. Bir dakika. Heh. Go fight my falan yazıyor işte böyle. Xbox, internet ve müzik şeyi. Burada dolap var. Aça basınca açılıyor ve burada anahtarımız var tabii ki de.
Arabanın anahtarı. Böyle evimiz. Şöyle müzik çalarda birkaç tane şey var ve kapattık. Bir dakika. Şimdi kapandı. Üst katta böyle işte. Saat falan var. Gene lambaları böyle yerleştirdim. Bir tane de pervane koydum ortaya. Bence çok güzel oldu. Dışarıya çıkalım. Burada garajda bir tane araba var. Bunun üzerine çıkıp buraya anahtar yerleştirdiğinizde araba çalışıyor. Ve 6 vitese kadar arabanın şeyi var. Vites falan. Şehri böyle düzenledim. Hem şehri de gezmiş oluruz arabayla. Ben de biraz kasıyor çünkü sadece bu ev eşyaları modu yok şu anda içinde. O yüzden biraz kasıyor. Şehri bence güzel ya oldu şehir. Yani polis karakolu falan var burada. Gaz istasyonu. Şöyle. Gaz istasyonu böyle yaptım. Buraya polis yeri yaptım. Polis bu modla pek alakası yok aslında. Şuraya pizzacı yaptım. Şöyle pizzacı yaptım. Şöyle perdeler, pencereler falan koydum. Klima koydum iki tane. Ve bayağı bir ışıklandırma yaptım. Buraya mutfak ekledim. Üzerine pizza yaptım. Bu arada pizzadan şöyle yiyebilirsiniz alıp. Bir dilim, iki dilim falan alıp yiyebiliyorsunuz. Şöyle. Bayağı iyi bence. Şöyle dokununca kapaklar açılıyor. Gelin yiyebiliyorsunuz. Kapakları geri kapatılamıyor zannedersem ama yani siz bakıp belki şey yapabilirsiniz. Şuraya da bir tane süs için salıncak koydum. Sallanamıyorsunuz ama oturulabiliyor bence. Çok güzel oldu. Şuralara telefon kulübesi falan koydum. Telefon görüşmeleri için. Çöp kutusunun yanına gene çöpler falan koydum. Çöp konteynerinin yanına falan. Banklar var. Böyle oturmak için güzel. Ve trafik ışıkları. Sokak lambaları falan, kanalizasyonlar var. Şuraya ofis yaptım. Buradan giriliyor ofise. Şöyle açtığımızda bir tane köylümüz var burada.
Şöyle güzel bilgisayarlar falan böyle açılıp kapanabiliyor. Dosyalar ve kitaplar var şu yanında. Çöp kovaları. Yukarı katı koltuğa da böyle oturulabiliyor tabii ki de. Yukarı kata çıktığımızda bunun yukarı katına yatakhane var. Yani şöyle yatak odası, yemekhane gibi yatak odası. Her yerde yatak ve klimalar var. Kameralar da var tabii ki de. Saatler ve takvim de var. Burası da bence çok güzel oldu. Başka gezilebilecek mekan. Ha, bu arada şey modu şu inşaat bölümünden tüm eşyalar böyle alabilirsiniz. Bir sürü eşya var yani. Şimdi tekrar bir gidecek olursak şöyle şeyler koydum yola. Araba geçerken oluyor yani onlardan. Sonra şu su şeyleri var. Şöyle su fışkırtıyor. Falan geri kapatabiliyorsunuz. Başka da bir şey yok herhalde yani. Mod bayağı iyi oldu. Şöyle perdeleri kapatınca şöyle görünüyor evin dışından. Yani evin içi görünmüyor. Şöyle bakın. Perde var. Bu da perdesiz hali. Evin içi gözüküyor. Bunda gözükmüyor. Bence perdeler de bayağı yani acayip şık görünüyor. Böyle işte arkadaşlar. Videoyu like atıp kanala abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Şimdi görüşmek üzere. Hoşçakalın.